Teknik bir arıza oldu. Diğer videomuzu izleyip bu videoya gelin lütfen. Çünkü diğer videomuzu yanlışlıkla durdurduk. O yüzden yapı kapışmasına devam ediyoruz.
Yanlışlıkla diyor.
Evet, yanlışlıkla oldum ya. Bilerek mi yaptım sanki?
Evet.
Allah'ım. Evet, reklam değildir. Allah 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 Allah. Ya da ben ya da ben videoyu birleştirebilirim.
Allah Allah.
Ya da birleştirmeyebilirim.
Yani birleştir.
Neyse boş ver. Video, video iki tane ayrı video olsun. Reklam değildir. Neyse devam edelim.
Bence içerisi güzel oldu.
Bence işkur evlerine beslendi. Bence işkur evlerine benzedi. Reklam değildir.
Tamam, ben bitirdim.
Bakayım yine yanlışlıkla mı durduracağım? Bir dakikamız bitti. Dur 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 dur. Dur blokları bırak.
Durdurdum zaten.
Blokları bırakın. Bırak blokları.
Ben envanterimi tam ilk kuzeye bak.
Kuzey bırak blokları.
YouTube'dan baktıysan var ya.
Çık. Tam baktım kesin. Bekle, ben hemen meşale evle alıyorum ve puanlıyorum.
Benim evimden, benim üç katlı evim var. İki tane.
Allah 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 Allah. Puanlıyorum. Bekle, yanlışlıkla yazdım. Şaka şaka şaka. Bekle, şaka.
<laughs>
Şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım, bekle. Şaka yaptım. Bekle, ilk, ilk bunun evine ilk bunun evine bakacağız.
Onu biz de fark ettik, reklam değildi.
İşkur evleri. Bakalım işkur evlerine. Dışına bakalım ilk.
Kötü görünse bile içi güzel ama. İçi güzel. Vallahi içi güzel.
O bayağı güzel ev yapmış. Ben bunu şey sekizinci bölümde kullanırım. Kullanırız galiba. Baksana, kullanalım bence.
İçi güzel. Dışı kötü olsa bile içi güzel ama.
Dışı kötü bence de. Dışı bok gibi hatta.
İçi güzel ama.
İçine bakalım. İçi de azıcık kötü gibi. Ama güzel şaka yaptım. Ee, çıkalım üstümüze.
Burası depo. Burası depo. Burası depo.
Lan ne alaka?
Boş ver.
Kırıp geçeyim mi? Kırıp geçeceğim.
Hayır. Kırma vallahi, puan kendin kırarsın vallahi. Benim suçum değil.
Lan yürü git, geri koyacağım. Allah Allah.
Niye raporluyorsun çocuğu durduk yere?
Ne alaka?
Ee, ben bunu
Lan beni Ali Emre raporladı. Benim bir tane arkadaşım raporladı. Gene arkadaş olduk. Boş ver. Şimdi üç defa raporlarsam vallahi banlanırım PlayStation'dan.
verdim ben puanı.
Sıfır verdiysen ayıp olur ama.
Ne sıfır oğlum?
on dokuz iyi.
Niye dokuz? Çünkü dışı kötü. Ya yürü git.
E, hayır, ne alaka?
Em, sen bu evi YouTube'dan baktın gibi ya. Bana YouTube'dan baktın gibi geldi. Kesin YouTube'dan baktın bu arada.
Ben gezdim valla.
Ben gezmedim.
Güzel.
Hmm, bayağı güzelmiş.
E, e, kez, e, kazanan ben. Kazanan ben.
Şaka şaka sekizdi. Diğeri daha iyi. Yo vallahi diğeri daha iyi ya. Ayıp oluyor ama.
Öyle olsaydı ama güzel.
<laughs> Güzel. Ben buna da dokuz veriyorum lan. Güzel bu evde.
E, o zaman beraber.
Puan beğendik beğendik. Ben de fotoğrafını çekeceğim.
Dur bekleyin, kırmayın, ben telefonu çekeyim.
Çektim videoyu. Ben de çekeceğim. Bekleyin. Sonra da T N T'yi patlatmayacağız, şaka yaptım.
Patlatıyorum.
Lan, lan senin evini sekizinci bölümde kullanacağız. Lan bu villa kimin diyormuşuz, sonra ev, evden şöyle bizi çıkıyormuş bak. Me. Ha ben çıkıyorum lan. Lan yürü git, ben çıkacağım. Böyle çıkacağım. Bir de böyle çıkar.
Gel ya sekizinci bölümü bugün yapalım.
Böyle çıkacağım.
Her yapı kapışması üstüne iki video yaparız.
Böyle çıkacağım. Bakın böyle çıkacağım. Lan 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 çıkarken çıktı. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Biliyorsunuz klasik şeyler, hadi bay bay.
<laughs>